Pencere yakalama. Tamam. Alo. Alo. Merhaba. Şu üçüncü pencere yakalamayı da ayarlayayım. Sizlerle olacağım arkadaşlar. Onu da Chrome Channel Analytics yapalım. Tamam diyelim. Nerede bu? Tamam, bu burada. Tamam. Şimdi bunu alta basıp azıcık kırpayım. Sonra öne çıkarayım. Tamam, oldu. Oldu gibi. Olur gibi. Tamam, şunu da şöyle koyalım. Kanalın yıllar içinde büyüme diyagramı bu da. Evet, tamam. Merhaba arkadaşlar. Tost olabilir'in abone sayısı evrim şeysine hepiniz hoş gelmişsiniz. Evet, şimdi şu şeyi açayım. Arkada müzik açacağım. Her şeyin düzgün çalıştığına emin olduktan sonra chat'i meti okumaya başlayacağım. Oha, 37 kişi olmuşuz. Merhaba arkadaşlar. Evrim şeysine hepiniz hoş gelmişsiniz. Evet, şimdi şu şeyi
Müzik. Evet, müzik eşliğinde konuşuyorum. Bu bir deneme konuşmasıdır. Sadece sesimin nasıl geldiğini anlama arayışı içerisindeyim. Bakalım nasıl geliyor.
arkada müzik açacağım. Her şeyin düzgün çalıştığına emin olduktan sonra chat'i meti okumaya başlayacağım. Oha, 37 kişi olmuşuz. Merhaba arkadaşlar. Evrim şeysine hepiniz.
Tamam, biraz açabilirim bence şeyi. Müziğin sesini. Evet, tamam. Merhaba arkadaşlar. Live streaming. Evet. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Benden daha ses çıkar. Tamam, evet. Ben hiç ses çıkartamıyorum, ses kanalı niyeyse lolz. Bir şey olmaz Berkay Kral. Evet arkadaşlar, 53 kişi sonra 20.000 abone oluyoruz. 2021 hedefim. 10.000 abone oluyorum. Çok az kaldı. 51 kişi kaldı. Her şey olabilir. Teşekkür ediyorum. Sen ve senin gibiler. Millet trollüne abonelikten çıkıyor tabii ki. Öyle gerizekalılar oluyor her zaman. Size bir video söyleyeceğim. Lütfen o videoya gidip de kal kanalı nihayet toslarını atıyorum yanıtı okuyun ve kendinizi. Abdullah, yorumdan nefret ediyorsan direkt silsene bak, daha önce de söylemiştim bunu. Direkt git yorumu sil. Ha, spam atıyorsun, tamam, siliyorum o zaman seni. Neyse arkadaşlar, evet 52 kişi kaldı. 52 kişi sonra şey oluyoruz. 20.000.
Tamam. Tekrar bir son kontrol yapacağım nasıl gidiyor her şey diye. Direkt silsene bak, daha önce de söylemiştim bunu. Direkt git yorumu sil. Ha, spam atıyorsun. Tamam, siliyorum o zaman seni. Neyse arkadaşlar, evet 52. Ha, günü kendinize. Evet tamam, güzel ayarlamışım. Kendimi tebrik ediyorum. Evet. Şunu döngü almıştık. Şuna gelelim. Buraya gelelim. Aha, chat'in azıcık şeyini değiştireyim. Şuradaki. Şöyle büyüteyim. Tamam, çok da büyütmeyeyim. Okey, tamam, süper oldu. Süper Idol'ün görüşü seninkinden tatlı değil. Süper Idol şovu. Evet. Gıcıklığın abonelikten çıkıyorlar. Evet fark ettim. Neyse 50 kişi gelecek. 49. Tost şimdi. Evet arkadaşlar, konuşmayı yapayım ben. Bir tık daha sakin bir şey açayım ya. Trendyol yemek reklamı çıktı. Evet. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi ilk olarak hepinize çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Şu an kaç kişi izliyor? Onu kontrol edeyim bir hemen. Şu an 47 kişi izliyor. Hepinize çok teşekkür ederim. 53 oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Reklam koyayım ama. <laughs> Evet arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. 20.000 kişiye yani çok şu kadar yaklaştık. Abone olan herkes bir yapı taşı yani 19.957 tane bir kişi var şu an kanalda. Ve yani bunlar fake hesap, bot falan değil çünkü YouTube onları siliyor artık. YouTube gelişti. Eğer şey değilsen, YouTube'un para sağlayan bir şirket değilsen YouTube bot atmana izin vermiyor. Neyse konumuz YouTube'a bok atmak değil bugün. Masam da çok tozlanmış, sileyim ben bunu ya. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim burada olduğunuz için. Üye Hype, evet Üye Hype, Sprite, kaşkarlı tost aldığın için çok teşekkür ederiz. Oo, bu nasıl bir tost ya? Tost tost diyorum, toz. Neyse 45 kişi kaldı. 44 kişi kaldı. Arkadaşlar çok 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 teşekkür ederim hepinize. Bildiğiniz üzere Yuukrp'un videosu kaç yüz bin, 300 bini gördü mü bilmiyorum ama çok büyük popüler oldu. Millet bizim videomuz ve Adal'ın videosunu yan yana koyup böyle savaş postları falan attı. Bir şeyler oldu. İşte o videoda sırf Adal'ın bir teorisinin yanlış olduğunu söylediğimiz için.
Dediğim gibi o teori videosundaki birebir her şeyi onaylıyor değilim ben. UCN'den virüs olarak kaçma muhabbeti vesaire ama yine de güzel bir videoydu. Ben önüme verilen metni okudum ve videonun bir parçasıyım. Ve özel ricalarımdan dolayı emeği geçenlere abone olunmasını söylerken özellikle ilk olarak beni söyledi. Başta da ilk beni etiketledi. Bu yüzden diğerlerine göre bana daha çok bakmışlardır herhalde. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Eğer Yuukrp'tan gelenlerdensiniz ki ayrıca gurur da verici yani Yuukrp'un hazırladığı ve hepimizin dahil olduğu videonun o kadar trendlerde 18'e çıkması falan. Çünkü biliyorsunuz Yuukrp bana ilk geldiğinde 20 abonesi falan vardı, işte taktik falan istemişti. Ben çok umursamamıştım. Beni geçti. Tabii ki sistem falan etmiyorum. Kızgın değilim. Kıskanç değilim. Kendisini tebrik ediyorum. Elimdekinden gayet memnunum. Ben zaten hangi içerikleri yaparak zirveye çıkabileceğimi gayet iyi biliyorum. Sadece yapmak istediğim içerik o değil. Yapmak istediğim içerik bu. Şimdilik. Teori ve FNAF kitapları, özetleri vesaire şeyler ben de yapacağım. Geleceğimiz çok parlak arkadaşlar. Ama ona çok teşekkür ediyorum. Yuukrp'a dediğim gibi. Zamanında benden reklam istemişti. Yapmamıştım. O bana yaptı ve şu an çok iyi bir konumdayım. Yani çok fazla abone kazandım. Bu ay ne kadar kazanmışımdır bakayım hemen. Son 28 günde 2259 kazanmışım. Bu yılın başlarında FNAF World serisine ilk başladığım zamanlarda şey yapardım. Aylık 1000 abone kazanırdım, tamam mı? Ama bu düştü yavaş yavaş. Aylık 500'e, aylık 200'e falan düşmüştü. Tekrar yükseldi. Ben de bunu değerlendireceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Şubat tatilinden önce güzel güzel Security Breach videoları gelecek. En az 5 part gelecek Şubat tatilinden önce. 5 part'a kadar kayıtlar elimde duruyor. Bugün yenisi gelmez ama bu hafta içerisinde part 3 gelecek arkadaşlar. Ve Security Breach'le yola çıkıp çok daha güzel içeriklere atılacağız arkadaşlar. Şu an VR gözlüğü almaya çalışıyorum. VR gözlüğü aldığımda Help Wanted'ı da çekeceğiz. Help Wanted'daki gizli kasetler, Security Breach'teki gizli CD'ler, UCN'de çevirmediğim cutscene'ler, çeviri ve oyun, çeviri ve oyun ve taktik şeklinde devam edeceğiz. Tabii ki arada yeni gündemlere bakarak mesela Poppy Playtime, Friday Night Funkin' vesaire yeni çıkan şeylere de bir göz atacağım. Başka seriler devam edecek. Sadece FNAF olmayacak ama çoğunlukla FNAF olacak. Angry Birds ve Plants vs. Zombies'e devam etmeyi isteyen arkadaşlar var. Ama onlar çok izlenmiyor. Onun ne yapacağıma bakacağım ve onlardan da zevk alıyorum ben. Neyse arkadaşlar, burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Evet, 36 abone kaldı. Çok güzel.
Help Wanted non-VR olarak bitirmiyorsun. Evet. Help Wanted'ı VR için yapıldı, sonra VR olmayanlar oynayabilsin diye 3 boyutlu FNAF haline getirildi. Yani FNAF 1'i 3 boyutlu oynayacağıma direkt VR'ı alırım. Daha iyi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok teşekkür ediyorum hepiniz için. <laughs> Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şurada görebileceğiniz üzere evet çok az kaldı. İşte kanalı 23 Nisan'da kurdum 2017'de. Aboneler yavaş yavaş eşi, dostu, akrabaları abone ederek buralara kadar geldik. 48 vesaire. 2018'de Ruby'nin videosunu reklamlarında yorum yaparak UCN fragmanı çıktığı zamanlar onun çevirisini yapmıştım. Buralarda bir yerde aynen 70'ler civarı. Hype için çık gir yapıyorum. Tamam, teşekkürler. Sonra burada yavaş yavaş yükselmeye başladım. 2019'da işte 2018 sırasında iki tane Game Theory videosu Türkçe dublaj yaptım. Ve bunlar sayesinde yine bayağı yükseldim. 1000 oldum. 2000 oldum. 2019'da bir tane daha yaptım. Orada da bayağı yükseldim. Sonra burada büyük bir atlayış var, sıçrayış. Tam bu tarihte ne oldu bilmiyorum. Bazı videolar silindi çünkü. Ama evet, çok güzel bir şekilde devam ettik. Yükseldik, yükseldik. 2020'ye kadar geldik işte. Çıkışımı teori videolarıyla yapıp bundan sonra da devam ettim işte yukarıya doğru. Ve burası da şey abi. Şunu göstereyim. Burası da işte gördüğünüz gibi burada da tekrar bir yukarı sıçrıyor. Şeyden dolayı bu işte. 18.000 civarıydım. 1 Ocak, 2 Ocak gibi video geldi ya, orada da yükseldi bayağı. Dediğim gibi tekrar teşekkür ediyorum. Baban kaç yaşında diyen adam hangi? <laughs> Çok acayip, 28 kişi kaldı. 2020 bitene 2021 bitene kadar 20.000 olmayı düşünüyordum da işte biraz geç oldu. Bu yine çok mutluyum da tamamen benim başarımmış gibi hissetmiyorum. Keşke sadece kendi attığım videolarla da şey yapsaydım. Videolarla buraya gelebilseydim. Ama hiç şikayetçi değilim tabii ki. Gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Yuukrp'tan beni görüp. Ve uzun süredir belki 2018'den beridir Tokmak Reis gibi. 2019'dan beridir Furkan Övenç gibi. Bakıyorsunuzdur. Onları hala izliyorum bilmiyorum bu arada da onları hatırlıyorum. 2020 kanalım için özel bir zamandı. Çünkü benim Discord sunucum var arkadaşlar. Bakın Kerem Emir yazmış sabitli yorumda. Sabitli mesajda. Oraya gelebilirsiniz. Orada da çok eğleniyoruz. Bana bir şey sormak istiyorsanız özelden sorabilirsiniz. Konuşabiliriz. Çok uzun muhabbete girebilir miyiz? Onun garantisini vermeyeyim de. Discord sunucumuzda muhabbet varsa ona dahil olabilirsiniz. Bir sürü şey yapabilirsiniz yani benimle konuşmak istiyorsanız ve genel olarak benim videolarımı izlemiyor, düzenli olarak izlemiyor olsanız bile de Öyle güzel, sağlıklı, dost canlısı, arkadaş edinebileceğiniz bir ortam oluşturduğumuzu umuyorum. Umarım beğenirseniz eğer orada değilseniz. Rubin'le bir şeyler çekmeyi düşünüyoruz. Yine tabii ki. Sadece Rubin'le ben de olabilir. 20 kişi kaldı arkadaşlar. 19. Sadece Rubin'le ben de yapabiliriz. Sadece Yuukrp'la ben de. Yuukrp'la çektiğimiz bir Human Fall Flat videosu var. Bu FNAF şeylerini yapmak dışında umarım düzene sokabilirim. Şu duvardaki şeyi kaldırdım. Yenisini almayı planlıyorum. Barış Özcan zincir kırma muhabbeti yapacağım yine kendime. Bu sefer belli bir düzende atmak istiyorum videoları. Her yıl yaptığım gibi yapmak istemiyorum. Cidden farklı bir şey yaşamış, farklı bir yıl yaşamış gibi hissetmek istiyorum. Çok az kişi kaldı abi. 18 kişi kaldı. Kendimi geliştirmek istiyorum. Yapmayı en sevdiğim şeylerden biri bu YouTube. Umarım dediğim gibi bir gün o kadar yani düzgün bir şey yaparım. Düzen kurarım kendime ve yeteri miktarda para kazanırım ki buna işim diyebileyim. Kutsal Tost, çok teşekkür ederim. Evet, çok az kaldı. Dediğim gibi Discord, mesela buradaki modlar Nova, Kedi, Kerem, işte Kıcan vesaire. Kıcan mod değil o, neyse tamam işte. Discord'dan tanıştım, konuştuk. Şimdi de işte arkadaşım diyebileceğim bir sürü kişiyle tanıştım işte Discord'da yani. Hemen Discord'a gelin benimle arkadaş olabilirsiniz demiyorum tabii ki, böyle bir reklam yok. O zaten öylesine olunan bir şey de değil de. Ah, güzel yani. Dediğim gibi. Mutluyum. Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. 13 kişi kaldı. 20.000 abone özel bu canlı yayın yapıyoruz işte. 20.000 abone özel kendimi geliştireceğim ve daha güzel şeyler yapacağım. 12 kişi kaldı. 11 kişi kaldı. Arkadaşlar Nova'nın da Twitch kanalı var. Nova'nın kanalına da bakın. 9 kişi. 8 kişi. 7 kişi. Hadi hadi. Son 7 hadi. Dur hemen şey yapmam gerekiyor. Çılgın müzik. Evet hadi hadi. Hadi be. Hadi hadi son 7. Sprite 10 lira atmış. Çok teşekkür ederim Sprite. Hadi son 7 hadi. Hadi be. Hadi 7. Hadi. 8. Aa man. Hadi abone olun oğlum. Son 8'de bunu yapmayın bana. Hadi be.
Hepsi açık 20K özel. Hadi be, hadi be. Yüzümle ilgili eleştirenlere bakmıyorum oğlum. Çoğu FNAF camiasındaki kişilerin aksine bizim agaları laf etmek için söylemiyorum ama genel olarak çoğu Türk YouTuber'ın aksine yüzümü gösterecek taşlara sahibim. Hiç umurumda değil. Yüzüme hakaret etsinler, en azından edebiliyorlar. Lan. Da, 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 da. Hadi be, hadi, hadi 5 kişi, hadi son 5. Son 5 kişi hadi. Son 4. Son 7, 3, 2, 2. Hadi. Hadi hadi 2 kişi. 2 kişi hadi. 1, 1, evet. Evet hadi. 20.000 olduk. Evet, chat'e 20 spamlayın. 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20. Süper, süper, süper. Her chat'e 20 spamlayın arkadaşlar. Bog. Sonunda ve 20.014. Evet, söylenmesi gerekenleri söyledim zaten. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi sizler için daha güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. 20, aynen 20 spam alalım chat'e. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Çok kaç kişi izliyor şu an? 125 kişi mi izliyor bunu? İnanamıyorum ya. FNAF dışında bir şey ilk defa bu kadar izleniyor. 129. Çok teşekkürler arkadaşlar. Hemen reklam koyayım. Abi. Çok teşekkür ederim arkadaşlar cidden. Abone olan herkese, zaten chat'e sadece aboneler yazabiliyor şu an. Abone olan bir biri herkese çok teşekkür ederim. Oha, <laughs> gidiyor. Çok gidiyor. Evet arkadaşlar. Ya 2018'de ilk Game Theory yaptığımda mı abone oldunuz? 2019'da FNAF Haber Bülteni yaptığımda mı? 2020 karantina sırasında mı geldiniz? Geçen sene ben de ne yaptığımı bilmiyorken mi geldiniz? Ya da şu an mı abone oldunuz? Önemli değil. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Dediğim gibi artık 20.000 aboneli bir YouTuber'ım. Bu ünvana layık olmaya çalışacağım. Lan hayır. Evet. Bu unvana layık olmaya çalışacağım arkadaşlar. Hepinize <laughs> tekrar teşekkür ederim. 2019'da geldim. Herkes 20 bininci olmak için bekliyormuş. <laughs> Harbiden. Bu gidişte şey olacak abi. 20.100 olacağız. Yıl daha yeni başladı. Yeni hedef koyuyorum. Bu yıl bitmeden 40.000 olacağız. 40.000 ikiye katlayacağız. Ve 2023 bitmeden de 100.000 olacağız. Hedefi koydum. Çok zorlasam bu yılda 100.000 yaparım. Çok zorlasam geçen yılda 100.000 yapardım. Ama şimdilik 40.000 öngörüyorum. Şu ankinin iki katını istiyorum ulan. İki katı olsun. 100.000 de isteriz belki. Eğer ne bileyim 3 ay içinde 40.000 olursak 100.000 diyeceğim. Evet, bunu diyeceğim. Çünkü 20.000 olduktan sonra 40.000 olmak çok daha kolay. 10.000 olduktan sonra 20.000 olmak normal 10.000 sıfırdan olmaktan çok daha kolay. Neden? Daha çok erişim var. Bunu yapın. Arkadaşlarınıza bahsedin. <laughs> Okulda posterası Tost Olabilir abone olun. Şaka yapıyorum. Bu bir göndermeydi. 2022 Tost olabilir'in yılı olsun. Eğer bu yıl 40.000 olmazsak sizin belirleyeceğiniz bir cezaya çarptırılacağım. Tamam mı? Bir ceza seçeceksiniz bana. Onu yapacağım. Tamam mı? Bu yıl çok güzel şeyler olacak kanal için. Hem FNAF içerikleri olarak hem de genel olarak kendi yapmak istediğim şeyleri de yapmayı planlıyorum. Beni buraya getiren herkese çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Evet. 40 olursak ağlarım la beni. Karantinada sen yani. Purple Guy. Aa, o zaman da sen de mi vardın abi? Evet. Çok teşekkür ederim. Karantina sırasında çok düzenli yayın yapardım. Sohbet yayınları, oyun yayınları. Sizlere biraz boşladığımın farkındayım arkadaşlar. Tamamen üşenmemle ve okulla alakalı. Ya okul o kadar bayıyor ki aktif olarak test çözmesem veya ödev yapmasam bile sadece okula gitmek beni baydığı için boş zamanımda da bununla uğraşmaya üşeniyorum. Ama aslında boş zamanımı asıl bunu harcamam gerekiyor. Çünkü asıl zevk aldığım şey bu. Yapmayı en zevk aldığım şeylerden biri. Bu arada mikrofon kırıldı, yenisini almam gerekiyor galiba. Tamam. Yakın tarihte 5K'dan beri, yani herkes ne zamandan beri izlediğini yazsın bari. 5K'dan beri varmış Pro Gamer. Çok teşekkür ederim.
Evet, Purple Guy karantinadan biri varmış. Millet bayağıdır var. 2022 Tost Olabilir'in yılı olacak arkadaşlar. İzleyin ve görün. 20. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani orada burada TikTok'ta yorumlarda görüyorum millet benden çok hoşlanmıyor ama Tommy Innit gibi değil mi? Beni eğer gıcık bulmuyorsanız abone olmayı unutmayın. Yani FNAF böyle çeviri tarzı şey, İngilizcesi iyi olmayan FNAF fanı arkadaşınız varsa benim Türkçe çevirili oynanış diye bir oynatma listem var. Onu millete gösterin arkadaşlar. Benim kanalımı gösterin. Çünkü yani kanalın amacı, birinci amacı eğlenmek ve bilgilendirmek. İkinci amacı da parayı bulmak. Yaklaşık bir yıldır YouTube'dan para çekmiyorum bu arada. YouTube'da birikiyor vergi olayından dolayı. O hallolursa parayı çekip sizler için çok daha güzel ekipmanlar vesaire alacağım arkadaşlar. Daha güzel mikrofon alacağım, daha güzel kamera alacağım. Daha iyi videolar olsun diye size. Ve HTC Vive alacağız sanırım bir Şubat'a doğru. Bir şeylerle uğraşıyoruz. HTC Vive bilmeyenler için bir VR gözlüğü ve alacağız yani arkadaşlar onu ve çok güzel bir FNAF VR serisi de gelecek, merak etmeyin. Abone olalı 3 yıl olmuş, vay be. İlk LGS videonu tanımıştım. Videoda o kadar gülmüştüm ki kanalına abone olmayı unutup sayfadan çıkmıştım ve ciddi ciddi seni bulamamıştım. Daha sonra karşıma 2 ay sonra çıkmıştın. O zaman unutmadım. Çok teşekkür ederim. Ve evet, Metmet'in videolarını çevirsem izleneceğini biliyorum da o kanalın para kazanması kapalı. Yani izlenirim de emeğim boşa gider yani. Hiçbir karşılık almam. Tamam, bir dakika arkadaşlar. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Alt.
Evet, bir abonelere bakalım ha. Değil mi? Abonelerin isimlerini okuyalım mı? <laughs> Evet. Şimdi. En date subscribed. Tamam. Ömür boyu kanalıma en eski abone Cöm. Aboneymiş ben de buna. Tek abonesi benim. Serdar Uyan. Game Proof F. Bu çocuk benim ortaokul arkadaşımdı. Bu da aynı şekilde. Bu benim yan hesabımdı. Hatırlıyorum, YouTube hala silmemiş bunu. Tamam. En son abone olan kişi de Bay Mühendis. Enes İmer, Mami. Herhalde bunlar bug falan. Çünkü daha çok kişi abone oldu bugün, biliyoruz yani. En çok abonesi olan, bana abone olan kişi Yuukrp. Sonra Ryukyan. Alp Taşkıran. XMG Stars by Strong. Yine 50.000 aboneli Startoon diye bir arkadaş vardı bana abone olan galiba ama o çıkmış galiba ya da kanalı telif yedi, bilmiyorum. Son 7 günde bana en çok abonesi olan abone olmuş kişi bu. Bu yıl Eren. 90 gün içinde Range Beroğlu müzik. Evet. Son 7 günde yani bu yıl ilk abone olan kişi Expert PL olarak gözüküyor. Bu ay ilk abone olan kişi Batu Toker. Son 3 ay içinde ilk abone olan kişi Thermal Orion. Bu yıl ilk abone olan kişi de yani geçen yıl ilk abone olan kişi de Wolf 28. Evet. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim bu yayını. Yani kısa bir yayın olsun bu. Çünkü yapmam gereken ödev var. Ve Brawl Stars oynamam gerekiyor. Ligi kasacağım. Ayrıca şey var. Video editi yapacağım tabii ki. O da var. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zaten yeterince kadar teşekkür ettiğimi düşünüyorum. Evet. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi sizlere çok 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 seviyorum. İyi ki varsınız. Ve Deniz üye olduğun için çok teşekkür ederim tekrar.
Dediğim gibi ne zaman abone olduysanız olun. İyi ki şu an varsınız. İyi ki şu an yayını izliyorsunuz. Yayında tost yapar mısın? Yaparım bir gün Berk. Çok teşekkür ederim. Berk sana bir şey yapayım bir de. Mod vereyim de fark edeyim chat'e geldiğinde. Yani modluk yapmak zorunda değilsin. Sohbete geldiğinde fark edeyim yani fake olup olmadığını anlayayım diye. Neyse tamam. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi. Hep bu sizin sayenizde bu yıl daha güzel içerikler yapacağım sizin için. Çok daha güzel bir tost olabilir göreceksiniz bu yıl. Bir de kilo vereceğim. <laughs> Umarım uğraş yapıyoruz bir şeyler. Tamam. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Evet. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.